Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Bugünkü videomda Burak İle Pubg oynuyor.
Ne, ne yapıyoruz şimdi?
Şey oynayak. Slim, sisli liman.
Hmm, bir dakika, bunu ne? M K da var. Minigun eritir.
Geliyorsun değil mi?
beş seviye çanta aldım. beş.
Benimki alt. Nereye gidiyoruz?
Hadi.
Bir tane adam var.
Ben gittim. Kanka ben gittim bu arada.
Şunu bir...
Aa, ben burada rahat rahat takılıyorum.
Oğlum bir rahat. Kıma adam bomba atıyor bana ya. Çılgın herif.
Valla ben rahat rahat oyunu oynuyorum şu anda.
Allah'ım yarabbim, adam sattı beni.
Kanka boss'a boss'a da o. Boss yok mu?
Bu haritada boss yok galiba.
Var var, şuraya gidelim.
Oha, ona nasıl bindin lan? Oha, çok iyiymiş.
Şimdi buna biniyoruz.
Uça uça gidiyoruz maşallah. M S neden şu an kırk dört de yani, neden böyle? Bilmiyorum.
Benimki sıfır evet.
Sen süper internet kullanıyorsun tabii. Reklam yapıyorsun.
Oo, bu ev dolu, bu ev dolu.
Aynen öyle. Adam, adam mı var?
Allah, ses verdim. Ses verdim yanlışlıkla.
Gerçek adam mı?
Ses verdim yanlışlıkla. Çabuk
Yapacağım. Hayır, ölüyorum lan ben.
zaten. O yer.
Bu evdeyse sıkıntı yok.
Adam kokusu alıyorum. Ya be, şeyi niye aldın ya?
Neyi? Hançeri mi?
Kanka minigun'ı aldım elime. Önümü gördüğüm gibi sıkacağım.
F B I gibi dalak.
F B I, F B I. Minigun'da F B I. Kanka burada kavga çıkmış.
Oha, on beş binlik şey buldum.
Ne, onu bana ver. Aa, ya da gerek yok. Kanka buralar çok fena.
Burada çok iyi loot da var. Ben hala loot yapıyorum ya.
Özel bir şey bulursan bana ver.
Burada çok iyi loot var ama yani.
Abartılacak bir loot yok ama ya.
Evet ama hep beş bin on binlik şeyler var.
Ben almıyorum onları. <laughs> Ben açayım. Ben açayım. Ben açayım. Ben açayım. Ben açayım. Ben açayım.
Ya içinden bir şey çıkmadı zaten. Adam var lan. Adam var, camda adam var. Camda adam var. Minigun lan, ölüyorum. Ölüyorum canım. Kanka öldür çabuk canım.
Lan böyle
Ya ben senin yapacağın işi ya. Binlik lootlar gitti ya. Vallahi şu kara borsadan şey alak ya. Bütün malzemeler gitti. O kadar.
içinden geçeceğim. Bekle.
Hadi bakalım. Bu adam nerede? Dalıyoruz, dalıyoruz, dalıyoruz. Lan nasıl? Nasıl ölmedi ya? İkisini de aldım, ikisini de. Ölmedi ya.
Kanka yardım. Yardım yardım yardım.
Lan mermim kalmadı.
Ah be.
Mermisizlikten öldüm ya.
Ben de.
Ya oğlum adam ölüyor.
Hile ha biri. Biri hile.
Ya oğlum öndekini vuruyorum, yandan vuruyorlar.
Aynen öyle öyle.
Pusu kurmuş ya.
Bir dakika. Duvar arkasından sıkıyor. Ben bunu niye oynayamazsın? Adam gitti.
Aynı anda öldük ya.
Siz kimsiniz lan?
Hayır ya.
Ya.
Beş kişi kalmıştı ya.
O
Erencil hazır ol.
başlat bir bakalım. Bu sefer ne olacak? İnşallah iyi biri gelir bize.
Bilmiyorum.
Ya ben pompa
Ya üç kişiyi tek vurmaya çalıştım ya.
Vurdum ya.
ayı gibi sıkıyor ayı.
Oğlum ya.
Dört numara sende.
Ananı. Ay ben böyle iş.
Ya kanka nasıl vuruyor pompalıyla ya. Pompalının hani hasarı gitmişti.
Ya pompalı gir. Ya pompalı oynayanları hiç sevmem ya.
Harbi ya. Pompalıyı severim. He. Öldü şu bir pompalı. Baba. Pompalı ben aldım. Dört numara.
Ya.
Gel gel gel.
Böyle.
Tartışmaya. O, e, oha.
Oğlum üç kişi aynı anda daldım lan.
Az önce aynısını ben de yaptım ya.
Tamam işte. Ölürsün. Bir keresin. Ay anam. Abileri.
Adamlar hard oynuyor.
Harbi çok güzel oynuyor lan.
Canım bir, canım bir, canım bir.
Özellikle pompalı olan.
Adam saklanmış.
Aynen şurada.
Abilerim böyle. Oh! Oha!
Lan nasıl oluyor ya?
Adam
Adam saniye saniyede canımı sıfıra dönüştü.
harbi nasıl vuruyor lan benim?
İşte.
Canım bir evet evet ötekini de vur.
Onlar bunu istedi.
Öf ya.
Onlar bunu istedi.
Oğlum içeriden de adam var, ne yapayım?
Bunlar pusarak oynuyor. Pusak. Dört numara nerede?
Bombayla adam öldürdüm ya.
Ya oğlum şu topu ya.
Harbi adamlara bak sanki e-sporcu.
Mor kasklı olan da çok gıcık ya.
A V M aldım tek atar. Uh, ona da oy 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 oy.
Lan yanlışlıkla bomba atıyor.
Ha.
Lan bomba.
Onların işi bitti.
Lan ne yapıyor İki bir attı. Oy oy oy. Ben bir keresinde üç ve bir attım.
Oh be. Lan bomba attılar.
Bomba bomba
Ananı bak.
Oğlum bomba da patladı. Çok pis patladı.
Oha harbi.
Lan üç kişi aynı anda.
Adamlar e-spor.
Lan adamlar dört kişi geliyor.
Oh ne? Ne? No.
O zaman yerden işte
Ay. Tamam biri gitti. Biri gitti. Biri gitti.
Asel burayı batırmış.
İkinci de gitti.
Kız Asel. Ne yaptın burayı?
Böyle devam edelim. Üç ve dört attı.
Ya pompalı. M dörde geçtiler. Şimdi ne yapacaklar?
Ananı. Aa sen de sen de.
Asel.
Ben bir tane adamı ben bir tane adamı şeyle öldürdüm lan.
Oha! Arkanda üç numara.
Ya ben böyle
Adamlar e-sporcu sanki.
Yerdekileri topla.
sikerim ben böyle.
Bakalım.
Şuraya şuraya. Kanka görev var görev. dört dakikada gitmemiz lazım oraya.
Ha biliyorum orayı ya.
Benim kanka eğer onu kazanırsak çok güzel ödüller veriyor.
Ulan yanlışlıkla moda geldik ya. Hayattaki şans.
O da geldi. Burada o herkes arkada, herkes arka tarafta, herkes.
Tamam ya biz rahat.
Herkes geride kalmış.
Biz rahat rahat.
M dört var bende.
Güzel. Aa bende de M dört var.
Son iki kan var.
Aa bende de son iki K var.
on üç adam oldu.
Bende de son iki K var. Nasıl bu kadar denk getirebiliyorsun?
Bir anda on üç kişi oldu lan.
Cidden öyle oldu ya.
Oo.
Kanka burada çok güzel bir şey var.
Biri bayağı ya. Geliyor geliyor. Biri geliyor.
Adam mı geliyor?
Ha.
Dur gel gel pusu kurak. Abi bu...
Tuttum ben. Evet. Or ortayı açıyorken vuralım. Ortayı açıyorken.
Tamam ben burada pusu kuruyoruz. Hadi bakalım. Ben pusu kur.
Direkt sıkıyorsan mı açmaya çalıştığı zaman?
Ben sandığı tamam. Beni görür mü burada? Geliyor bu arada.
Ee, biz de oynamayı.
Hala gelmedi.
Gelince sıkıyor, gelince.
Awesome.
Bence bunun geleceği yok.
Bak bence yok da öyle.
Ben bir bakayım mı?
Adamlar gelir birazdan bekle. Abi oğlum bir tek biz varız biz varız. Atla atla.
Aynen lan. Hakikaten oğlum. Tam indiğimiz sırada adam gelir kesin.
Temizledik lan.
Ben de fazla fazla. Oha burada kaç tane adam ölmüş.
I got supplies. I got supplies.
Getir getir iyi olur.
Mahvettik, mahvettik, mahvettik.
Adamlar hayatında böyle bir şey görmedi.
Burada iyi loot varmış. Yap.
Aga bu da fena adam ölmüş ha.
Ne? Araba bulmaya gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Lan görüşürüz dedim, direkt geldin yanıma zaten.
Gidiyorum şu anda. Yok orada.
Araba burada. Kanka araba var burada.
İşaretle.
Motosiklet var yani. Diyorum.
I got supplies.
Kanka motosiklet uçtu. Gördün mü? Beni bekle. Ne yapıyorsun? Motosikleti eziyorsun. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Dur ben de geleyim motorla. Motora ben de geleyim. Dur bekle.
Motorum tamam gel.
Gel.
Hadi sana bay bay.
<laughs> Lan gelsene.
Aa! Joystick mi? Joystick mi?
Bak oğlum araba.
Gel.
Ya ben silah çıkartamıyorum yine ya.
Ben de çıkartamıyorum. Ben de M G var çünkü.
Dur dur arabayı dur dur. Adamlar geldi, adamlar geldi. Bizim peşimden gelecek şimdi.
Biri de gördü.
Dur yardıma gel. Bomba atıyor mal. Öldüm öldüm.
Bir git bir git. Bunların arkadaşı da Özgür. Ee, durun ama beni.
Öldürsen onu ben.
Yürü. Bu fena ben onlara da. Hayır. Mermim yok.
Sıkıyorlar da canım çok azaldı.
Hayır.
Oğlum adam nereden geldi? Canıma bak.
Adama sinir oldum ya, uzaktan sıkıp sıkıp duruyorlar.
Eyvallah ya. Oğlum gel gel, bu arabanın canı çok iyi. Oha sekiz tane.
Lazere gerek var mı?
Lazer mi?
Bence.
Ben yok yani bence.
Ha.
Ne oluyor?
Kanka bende bir şey var, ondan mermi alamıyorum şu anda ben.
Oğlum nereye gittiler?
Kaçtı kaçtı.
Aa bu arada drop var.
Kaçtı kaçtı.
Drop var. Drop'a gidelim mi?
Bir dakika. Bir
Ne abarttın? Allah pardon.
benim.
Benim kaskı bana ver ama.
M G üç. Bende var o.
Awesome.
Allah. Oldu. Hayır ha. Şurada çok güzel tutarsın.
Aynen.
Bir bak. Şurada bak. Dur. Göstereyim gel de.
Şurada aynen.
Aşağı in.
Tam pusu. Pusu yeri. Viktörler de burada pusuyor.
<laughs>
Oğlum burayı var ya yani.
Adam var. Bas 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 bas. Adama gidiyoruz. Adama gidiyoruz.
Lan suya düştü.
Oha. Sen yoldan yoldan gel olur mu? Yoldan. Nasıl çıkacağız?
Oha, suda yüzerken enerji çok gidiyor.
Hayır, hayır enerji bitecek. Adam ya. Siz kimsiniz de bize bulaşıyorsunuz? Allah'ını seviyorsun ya.
Kanka şey arabanın durumuna bir baksana ya.
Hayır bu Ben valla bilmem. Dur dur. Lootlama, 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 lootlama.
En fazla ne olur ki?
Abi ben çok
Our vehicle is smoking.
Kanka. Kanka.
Baba. Ha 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 ha. Köprüye git sen gene. Alan geliyor bas. Alan geliyor.
Ne yaptın, eve geldin mi? Ne çabuk.
Alan
Adam geldi.
gel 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 gel. Araba var araba var araba var.
Sakin.
Sen dedim ya sana iki verirsin diye.
Hayır, bas.
Uy, adam da var. Şurada adam mı var?
Biri şurada var.
Marked a location.
Aa, kanka ölüyorum.
Şurada var.
Kanka yanımda adam var lan.
Help!
Ortaokul iki, ortaokul benzer.
Kanka kanka sıkıyorlar.
Nerede sıkıyor? Gördüm gördüm.
Okul. Toki'nin oradan mı sıkıyor?
Okulun okulun.
Tamam.
Toki toki. Çabuk beni canlandır. Çok istiyor. Ya kaçmayı denesek desem.
Lastik yok.
Neyse. Ama şuraya.
Dur.
Açtım ben de. Geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Bas bas bas. Geliyorlar geliyorlar.
Loot iyi yani.
Biri var ha. Uçinki'de biri var.
Ne yapacağız?
Drop'a gidecek kesin. Gidiyor gidiyor drop'a gidiyor. Drop'a gidiyor. Drop'ta biri var. Drop'ta adam var. Drop'ta drop'ta. Drop'ta adam var. Adam.
Adam evin arkasında. Oğlum adam yere yıkıldı lan.
Aslında. Bir sıktım şeyle adam yere yıkıldı değil mi?
Kanka çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Ne yapacağım?
Adam var. Gel gidelim. Kanka ölüyorum. Kanka öldüm ya. Öldüm ben. Öldüm ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Burak ile video çektik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.